Dünya ede kendi aşiti çebuye, kendi şer rağvestiyaya gel lur de bevsek nafı bir yar daye o encam ediyar kiriye. Lübürji de bey pevajoye dreci jen ewe bevsek nafı encam ediyar bikin. Cara yekemin ekulü dünyaya da ve avaya kebi rengi dıveşin bu bedirat eke giring ve derbastıbın. Cüber ve eke ev meşame dirokiye, ev meşame eve encam ediyardıke, ev meşame eve Rezlar Abdullah Öcalan azat mı Faillerini bulmak istemediğiniz Dersim'de Gülistan Doku, Van'da Tojin Kabayışı'sı. He's doing better.